Hoş geldin. Merhaba. Merhaba. Ne haber? Ne haber?
Merhaba, teşekkür ederim.
Merhaba. İyi misin? Hoş geldin.
Ortada babasını bilelim biz ya. Üç bitti, dörde girdik. Dört tane milyon arkadaşlar.
Üç bitti.
Aynen.
Maşallah. Maşallah.
Üçü doldu.
Allah bağışlasın. Evet.
Hadi bakalım alkış.
Hadi bakalım. Hadi alkış.
Hadi bakalım. Maskeyi çıkar üfle. Üfle. Üfle kocaman.
Bravo.
Evet.
Bravo. Aferin. Sen de üfle, sen de üfle.
Bana gerek yok ya.
Hadi bakalım.
Bak maskeyi ben de. Aç bakalım oradan. Gel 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 açalım bakalım. Gel bakalım açalım bakalım burada.
Ne çıkacağım?
Dur bakayım yavaş. Aa bu ne böyle?
Vay.
Aa bu ne böyle ya? Aa bunlar melek kanadı mı?
Melek.
Aa bak burada sanki burada bak şeyi de var.
Evet.
Gel bakalım gel.
Vay. Bunu bana verir misin?
Bak.
Vermem.
Ayda acaba bana mı versen? Ben de çok beğendim bunu.
Şöyle. Evet. Bence böyle. Evet. Poz vermek. Tam melek oldu bak. Bak görüyor musun? Bir de arkadan şöyle ver elini bana. Elini ver. Bir de şöyle dön. Evet.
Dur düzeltelim, dur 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 düzeltelim kanatlarını gel gel.
Evet. Bir alkış alalım mı?
Vallahi. Vallahi ben de bayıldım. Bana ver.
Şimdi
Ben
Evet Ayda'cığım. Bugün
Ayda Ayda kaç yaşında oldun şimdi?
İki yaşında. Dörtte. Dörtte.
4 yaşında oldun değil mi bugün? Tamam. Atakan sen kaç yaşındasın?
Sekiz.
8.
Ya daha doğrusu dokuz.
Tamam. 9. Eylül ayında senin de doğum günü kutlayacağız inşallah.
Tamam.
Ayda hediyeni alınca mutlu oldun mu?
Ne hediyenin ismi ne?
Prenses.
Prenses mi melek kız mı? Melek kız.
Asa.
Kanatları da var.
Kanatlı değil mi? Evet.
Tabii kanatları da var.
Evet.
Bence sanki sen pastayı daha çok sevdin gibi.
Bunu bunu Sakarya'da eee, senin yaşında bir arkadaşın kumbarasında parayı biriktirmiş.
Evet.
Buradaki buradaki depremde zarar gören ailelerin çocuklarına yemek almak için bize gönderdi. Ben de sana bunu teslim ediyorum.
Tamam.
Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Çok evet, evet, evet.
Evet çok düşünceli gerçekten.
Ee, Ayda Bebek e, 30 Ekim'den itibaren İzmir'de e, bizlere emanet. Ailesiyle birlikte e, onların bundan sonraki yaşamlarında hep yanında olacağımızı söylemiştik. Bugün de doğum gününde onunla birlikte olmaktan çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. E, abisi Atakan Bornova Belediyespor'da basketbol oynuyor. Sürekli antrenmanlara geliyor biliyorsunuz. Onun e, bundan sonraki eğitim ve e, diğer e, alanlarda hep yanında e, olmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Onu diyeceksiniz.
Efendim şöyle tabii ki de eee Ayda gerçekten mucize bir bebek. Eee, orada çıkışı çok çok farklı bir olaydı.
Çok yakıştı ya.
Eee isterdik ki annesi burada olsun. Şu anda Ayda'nın hemen hemen her şeyi var diyebilirim. Hiçbir eksiği yok annesinin dışında açıkçası. Eee, bu noktada eee, biz annesinin eksikliğini aratmaması adına hem elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ama tabii ne olursa olsun annesini hiçbir şeye geri getirmeyecek.
Şimdi belediye başkanı olacak. Şimdi belediye başkanı olacak.
Eksiğimiz çok çok büyük bizim de.
Atakan gel bakalım.
Eee, annesinin yeri bizde bambaşkaydı tabii ki de.
Bize belediye başkanı
Soruyor mu annesine?
Eee, tabii ki de soruyor ara ara e, belli dönemler oluyor ama belli başlı zaten destekler alıyor kendisi e, psikolojik anlamda. Dediğim gibi inşallah unutturmaya çalışacağız onu, o eksikliğini şey yapmamaya çalışacağız. E, sağ ol. Yani birçok destekler geliyor zaten bize bu konuda. Herkese çok çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Çok sağ ol.
Çok sağ olun.
Oldu amca.
Vallahi çok oldu. Ben bayıldım bu balonlara. Peki bir, bir tane değil de iki tane versen bana. Olur mu? İki tane vereceğim. Olur mu?
Beraber oynayalım.
E, tamam beraber oynayalım akşam. Aynen.
Paylaşmak güzel.
E, doğru tamam.
Geçin geçin bana verin.
Ay.
Para bizime götürüyor.
Amca.
Ahmet Bey yapıyor inşallah.
Amca çok büyük.
Vallahi çok güzel.
Ay bak.
Aynısıymış değil mi? Vallahi senin hafızan çok iyi Atakan gerçekten ya.
Esas sen e, e, yaptın. Aa, her şeyiyle Uğur Bey'le sen koşuşturdun.
Yok olsun.
Sen yap. Aferin sana, aferin, aferin, aferin.